Merhaba arkadaşlar, ben SembolikOyun'un bugün sizlerle Agar.io oynuyoruz arkadaşlar. Agar.io'nun ikinci bölümünde karşınızdayım. Bugün gene işte normal bir gireceğiz. Türk server'a girmesem mi hemen siyaset görüyorum anasını satayım. Değiştireyim mi şimdi? Şöyle girdim ama ne oldu lan? Spectre. Lan hala de neyse, siktir et oynayacağım. Neyse. Arkadaşlar dün biliyorsunuz ki yani Şörbütlü videosunun ilk bölümünü neden yapıyorsun bunu WhatsApp? Neden? He? Lanet olası sesini kıstım. Devam ediyorum. İlk bölümünü yükledim, artık sınav haftam bitti fakat gene çalışmam gereken sınavlar var. Notlarım bayağı düşük. İşte boş bulduğum aralarda daha önce çektiğim videoları ya da çekebileceğim videoları upload edeceğim. Ya daha doğrusu çekersem upload edeceğim işte. Bilmiyorum hani elimden gelince bir şeyler yapacağım. Zaten söylediğim gibi pek bir, hatta hiç izleyicim yok. Ama olsun. Böyle yani. <laughs> Şimdi şu Ali bana geliyor değil mi? Haritanın, oğlum bu program bozulmuş ya. Çünkü haritada bir an kendimi göremedim bak, oyunda bir şey oldu şu anda. Ne oldu acaba? Ya şimdi Rusya'ya gittim örneğin. Çok ne oldu artık hiç fikrim yok ama. Rusya laglı yalnız ya. Hayvan gibi laglı hem de. Yarım saat dedim ya, lanet olsun, niye böyle yapıyorsun Rusya? Şunu açalım. Şunu yiyemeyiz zaten birbirimizi. Tamam. Şimdi harita tamam. Şu bizi az. Şimdi yiyebilir arkadaş. Şöyle. Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa eskiden bunda sadece parçalar mavi miydi? Değil mi? Öyleydi galiba. Ya benim kullandığım eklenti öyle olması lazım. Ayrıca hani ilk videoda eklentinin açıklama linkini koymamıştım. Şimdi koymayı planlıyorum. Siz de isterseniz gelebilirsiniz. Aynı tag'den kullanıcı arkadaşlar, aynı yani ne bileyim hani oynarken biraz hayvan gibi kasıyor ama burası ya. Kullanıcı haritada birbirimizi görebiliyoruz. O yüzden tek kullanmak önemli klanlarda. O yiyemedi. Yiyemez hala, yiyemez hala, yiyemez hala, yiyemez hala, yiyemez hala. Şuradan o pezevenk birleşemez, atlama, atlama. Atlama.
Haydi oğlum. Çıktım, neyse oradan çıktım. Oh ulan. Dedim şimdi başlar başlamaz yalnız. Yeniden bu eklentide sıkıntı var benim, bunu bir halletmem lazım, o şart. İsim küçüktü filan. En azından puanım küçük gözüküyordu. Ne oldu da büyüdü? Niye öyle gözüküyordu? Üstünde görünce daha çok şey yapıyorum ben çünkü. Öyle yani. Hop. Takım ne mi onlar abi? Şu David de şey takım, bir dakika. Oradan benim çıkmam lazım. Çünkü onlar yem verecek birbirlerine, atlayacaklar. Atladı zaten. Yani şu an E1'e doğru ufaktan kaçmalı mıyım? Yapmalım. Of. Ne kastı böyle? Az işte. Öyle oradan çıkmak aslında çok hani o adam şeye bölünüyor arkadaşlar. O soda kapağı gibi dediğim şey bölünüyor. Ha işte. Şimdi örneğin diyelim ki işte 150 puandı. İşte 170 puan falan mı oluyor? O tarz bir şey oluyordu böyle tam hani. Ama hani daha fazla büyük oluyor yani onu yiyince. Oğlum alsana onu. Senin yani ayıp yaptın ya. Kardeşim ayıp ya. Türksün dedik de bu Türk olduğunu bilmiyor galiba. Niye böyle yaptın ha? Sebebi neydi dostum? Doge uzak ulan 50 puanın da gerçi bana atlaması tabii ki normal. Neyse ben oradan hızlı olduğum için şu pezevenk beni yer. Hop. Doge ona gitsin. Ben şuradan ufaktan toplayayım. Ups, bekle. Dikkat dikkat. Okudum bunu. Of. Abi sinirlendiriyor ya. Vallahi sinirlendiriyor ya. Bak ne etmek lazım ya. Yap. Aman tanrım. Aman tanrım. Best Pro. Gerçi pek de şey yapmadılar, ziklemediler ama. Şunu da alacağım öyle. Gözüm kaldı, has siktir. Benim buradan kaçarım. Uf. Abi. Ikın Umut. Ikın. Ikın yapabilirsin. Hadi. Çıkarım. Yaparım. Çıktım. Tamam, çok güzel. Hala kovalamazsa çok daha iyi. Atlama oğlum be. Uzak dur. Uzak dur. Ciddi misin ya? Ya olmadı bu şimdi ya.
Gerçi şey bakalım aslında fena da olmadı. Şimdi yani topladığım için yapma. Şimdi bak ben 100 puan filanım. 150 mi? İşte 100 diyelim ki 150. Atlama gerek yok 2180. Yani pembe abi yapmana gerek yok hani. Hiç gerek yok ya. Benden uzak dur. Yeter. Yanımda keşke biri daha olsa ya. Ama birini almak lazım aslında ama. Tanı filan. Arkadaşlarımdan birini. Gerçi bir ara onlar LOL videosu çekmeyi denedik fakat benim kulaklıkla ilgili yaşadığım hayvan gibi sıkıntılar olduğu için ve video içerisinde de çok şey yaşadık. İşte Cengiz AFK kaldı filan. Sonraki oyunda işte tanın çıkması gerekti. Ondan sonraki oyunda filan böyle benim telefonum çalıyor. Bu videoda olduğu gibi, fakat bu videoyu koyarım herhalde. Şimdi şunu verme artık ya şu hataya. Çoğu böyle videomda görüyorum ben onu ya. Lanet olsun, niye ya? Has o. Sakin. O mal niye atladı? Bekle. Yer miyim? Yemeyeceğim ben onu. Güzel atladık da yedik ama. Şöyle şunların yanından ufaktan kaçmayı planlıyorum ama. Bak abi bunlar bana girecek ama. Doğru mu oldu acaba yaptığım hareket? Siz bana atlarsanız bak atlayacağı zaman M tarafına dolaşacağım ki bana atlarsa ona yensin yani, o kadar basit. Gene 110 falan işte olmuşuz. Şöyle hemen. Aman aman aman, orada birini çıkartamam ya. Zor. Hop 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 hop, sakin, sakin ol, sakin, sakin ol. Sakin ol. Atlayamaz bana, atlarsa çünkü yenecek. 170'lerde mi büyüyordu? Ne oluyor? Öyle bir şey oluyor ama dediğim gibi. 170'lerde büyüyor. Şöyle biraz tehlikeli oynayacağım ama yapacak bir şey yok. Şu adam bana atlamaz yani.
Öyle yüzsüz biri değilse hani şu yeşilli abimiz. Abiciğimiz. Türk abi gel lan sen buraya. Bana bir Türk yardım etmedi. Ben sana niye yardım edeyim ki? Ya bana ya ona şimdi. Yok, ikimize de gitmeyebilir. Yakışıklı. Gel gel gel. Yapma. Ben alır mıyım oradan? Alır mıyım? Alır mıyım? Kovala kovala kovala. Haydi Umut lan. Yapar mısın? Geçenki video 5K. Bunda da bir şeyler olur mu? Zihniyetime böyle küfür edesim var şu an böyle. Lütufsuz yani. Niye öyle yaptım ki ben ya? Onu parçayı yemeye çalışıp oradaki adamı da yemeyi düşündüm de. Hiç ama hiç öyle düşündüğüm gibi bir şey olmadı ya. Niye öyle oldu ki o şimdi? Görüyor musun? La bizdeki şans da şans değil ya. Normalde öyle kötü oynamam arkadaşlar oyunu. Fakat ne bileyim ben şanssız bir insanım onu. Hop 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 yakışıklı çocuk uzak dur. Şuradaki yemler güzel, ben buradan bir giderim. Yapma bunu ya. Sen niye geldin ya? Bir dakika oğlum sen hayırdır? Ya benim yem nerede gitti lanet olsun. Niye yaptın bunu? Atlayacağım artık yani. Onu da kaçırmam. O kadar da şey değilim. Yapma 9 kalk. Ne alaka lan? 9 gag. 9 gag. Öyle mi okunuyor acaba? Yani bu alakası yok gibi gözüküyor ama okunuşuyla. Zevk herhalde benimki gibi. Yap. Ananı. Ne diyecek bir şey bulamıyorum. Ne diyeyim ki şimdi? Güzel düşündü. Yani bende de çok... Aa, ben bayağı kötü oynuyorum ya. Yine klasik. Aa, ro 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 ro. Şey geldi aklıma. Zoro. Ro ro no Zoro. One Piece izleyen var mıdır acaba? Gerçi izleyen mi var amına koyayım yani, neyse. Hop. Dikkatli olalım da. Şura. Yapma Rusya. Uzak dur. Gene biliyorsun bak. Şimdi sınır filan işi var bizim hani unutma. Anlıyor musun? Şunu alır mıyım? Ya yapma gözünü seveyim neyse. Attıysak hemen yemem lazım bunları çünkü madem attık hani hızımız en azından bir işe yarasın. Bu manada düşünürsek.
Fena da yemedik lan aslında böyle. Çok da kötü olmadı hani. Blok bana lan birleşmez. Hadi birleşelim ya, ben yavaştan birleşeyim. Bu bana atlasın böyle. Ben Türk'üm bro, sen bilmiyor musun bunu ya? Bak dedim ki sana bak, uzak dur dedim. Şimdi Indiana. Oo, sakin yakışıklı. Şöyle etrafından dolaşacağım. Bana gelmez umarım, gelmedi. Çünkü oradaki parçası var o Indiana'nın. Gençler gençler gençler. Şimdi ben şunu atlasam yapma. Sheldon sakin. Sakin abi. Abi sakin ol. Sakin. Nefes al nefes ver. Nefes al nefes ver. Bu böyle olmaz ya. Bu kadar kötü oynayamam ya. Videoda 13 dakika falan oldu herhalde. İyi değil. Bu 13 dakikada hani iyi bir şey yapmam gerek. Ne biçim kasıyor. Atlama. Atlama aman Allah'ım. Buralar yem cenneti. Baksana şuraya. Yem cenneti. Videonun ismini buldum. Yem cenneti güzel. Bro hani bir yardım etsen hani arkamızda var adam. Hiç mi bakmıyorsun be? Hani orada Turkey mörkey yazıyorsun ama hani nerede kardeşlik? Hani? Olmuyor ama böyle ya. Ama böyle de olmuyor şimdi yani. Türkiye yazıyor abi, adam yardım da etmiyor, bir bok da yapmıyor şimdi, ayıp. Seni yer miyim ben? Oo Indiana abi. Sen beni geçen el yemiştin, uzak dur benden. Yalnız bayağı iyi büyüdük lan şu anda. Gel buraya. Pembiç. Pembiç 171. Yapma ya, yapma, yeme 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 yeme. Çıkayım, aferin. Ananı sikeyim. Görmedim, görme görme. Görme. Sen gel lan buraya amına koyayım. Madem kaçacağım yere kaçarım. Pezevenge bak. Ananı sikeyim. Yetişemez gerçi bana ama. 390. Targaryen. Ananı sikeyim. Yapmayın abi. Oğlum şunu attı, siktir git. Beni bırak. Pezevenk. Kötü çocuk pezevenk. 300 olabildik lan sonunda. Şükürler olsun ya.
Haydi Umut. Haydi Umut. Senin zamanın. Senin zamanın. Patlama. Senin düşündüğüm gibi olmadı. Mu gel buraya. Ya bana doğru gel de bir yiyeyim. Ayıp ediyorsun senin yaptığınla şimdi. Hoş değil. Ah yemedi anız. Ben gittim ya, burada %100 gideceğim. Belli zaten gidici oldum da yani. Şu Indiana abi bu kadar hızlı olamaz ya. Bir K olmuş adam. İnanılmaz. İnanılmaz. Ne diyeyim, ne deyip diyeceğimi, deyip diyemeyeceğimi, öyle bir şey vardı. <laughs> Lan biz de nasıl bir ülkeysek artık ya. Kötü bakımdan demiyorum yani, yanlış anlamayın arkadaşlar. Ne bileyim, öyle bir komiyiz biraz. Şey bakımından filan. Saçımı da kaşıyım da az. Saçımı kaşıdım. Mikrofonda sıkıntı olsa kusura bakmayın. Benim saçlar bayağı uzadı ya. Siz beni göremiyorsunuz gerçi ama böyle biraz daha böyle maddi durumum şey olduğunda hani alabilecek böyle bir şey yapacağım zaman geldiğinde. Facecam falan da almayı düşünüyorum. Ya az siktir ya. Dedim ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. İşte kanala abone olun filan falan. İyi günler. Görüşmek üzere.